Adamcağızı bulduk. Bize çok izzet ikram etti. Sizi dedi bir araba ayarladı. Bağdat'ın içini bize gezdiriyor.
Irak'ta oluyor.
Irak'ta oluyor, evet. Alelekser de bazı ziyaret yerler askeri alanlarda her nasılsa oralarda kalmışlar. Hüseyin Paşa buranın genelkurmay başkanıydı yani böyle örflü bir adamıydı. Şeriatçı. Hüseyin Paşa dedi miydi hemen askerler esas duruşa şekilde Faddal ya Üstad, Faddal ya Üstad diyorlardı yani. Bir de Bağdat'a 20 kilometre bir yer, Gadaplı bölge diyorlar oraya. Dedi bir yer daha var. Size dedi geriden göstereceğim dedi. Gittik oraya. Bak şu bölge dedi. Şöyle aşağı yukarı şu görünen tepe kadar böyle bir geniş bir alan. Şu dağın eteğinden şu öbür tarafta evlerin yarısında burada dedi o zamanlar bir kavim, devlet bir şey yaşıyormuş yani. İsminde neyi söyledi ya 45-50 sene oldu. Yani hatırıma kalmadı. Orada Bağdat'ta bulunan insanların yani vezir ve vüzarası orada o zamanki işte padişah, melik neyse bunlara muazzam evler yaptırmışlar yani. 1000 kadar. Büyük yani. Hep orada otururlarmış. Bir tarafı da tepelik gibi bir yer var. Orada böyle funda ağaçları. Yani büyük orman değil de işte şöyle 2 metre böyle yeşil yeşil şeylerin içerisinde bir tepe. Bir kadıncağız varmış yani. 3-4 tane de çocuğu varmış. Kocası o zamanın behrinde bir savaşta şehit olmuş. Bu kadıncağız o 4 yetimiyle kalmış ve o orman tarafından o fundalıkların içinden arka tarafına yani şu bina bunun arkası bu tarafı. Bir ağaçlarla böyle üstüne bir branda gibi bir baraka, ağaçları da işte şöyle dayıyor yani.
Baraka yap.
Şuraya şöyle dayıyor. Böyle Buradan giriyor. Kapısı da buradan arasında kapatmış. Öyle bir binanın arkasında.
Sığınak.
Ha, sığınak gibi bir yer. O binaların oradan da tel çektirmişler yani. Geçit dışarıdan kimse girmesin diye. Kadın her gün işte ki o zaman vesayetiyle Bağdat'a gidiyor. Yani ev temizliyor bu zenginlerin evini. Şimdi yine temizliyor ya kadınlar veyahut da işte oradan ikindine kadar çalışıyor. Ne kazanırsa işte çocuklarına ekmek, şu bu bir şeyler alıyor, getiriyor. O kadın da orada geçiniyormuş. Bir gün oranın şeysi, vezir ve vüzeralarıyla beraber diyorlar şurayı bir dolaşalım bakalım nasıl şeyler, bir tatil günü. Gezerken ormanın o tam oraya gelmişler. Şöyle bakmışlar telin şeysinde burada bir şey var. Acaba bir köpek kulübesi mi ne diyorlar? Bilmiyoruz diyorlar. Oradan oranın bekçisine çağırıyorlar. Nedir bu? O da diyor ki burada diyor işte 6 aydan belli bir kadın diyor. 3 tane çocuğu var diyorlar. İşte buraya bir şey yapmış. Burada barınıyor diyorlar yani. İşte bu ormanın içinden oradan geliyor. Kestirmeden oraya giriyor. Bir de otel işte biraz kaldırmış şöyle. Ya bu nasıl diyor o melik böyle bir görkemli sarayların şeysinde böyle bir şey olabilir. Derhal diyor hemen bunu alın ormanın içine atın diyor bunları diyor. Hemen 2-3 tane işte adam geliyor. O teli kaldırıyorlar. O çadırı duvardan kazıklar söküyorlar ormanın içine. O 2-3 tane çocuğu da o ormanın içindeki o fundalıkların iç kenarına koyuyorlar yani. Fakat onlar gittikten sonra bir rahmet yağıyor. Allah! Yani her taraf derya oluyor. O çocuklar öyle bir ıslanmış ki böyle 1-2 saat yağmur yağmış. Anneler de biraz geç gelmiş. Bakıyor yani Allah Allah, acaba şu binanın yanında mı, şu binanın orada mı? Kadın da şaşırmış. Yani yerini kestirememiş biliyor musun?
Sığınağını yıkmışlar.
Sığınağını yıkınca sonra araya araya onun yerini buluyor yani. İleriden de yani şöyle 3-5 metre şeyden de bir ağaç sesi geliyor yani çocukların sesini dinliyor. Varmış çocuklar birbirine sarılmış böyle titriyorlar. O küçük çocuklar.
O paşanın anlattığını anlıyorum. Bu dedi tarihen sabit gadaplı yer derler dedi falan işte Melik zamanında olmuş. Kıbleye dönmüş. Elini açmış kadın. Orada aynı bunu anlattı. Hep ağladık emin ol böyle. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab, ben yoktum ama sen neredeydin diyor. O bin şeyi, o saraylar
Saray çatırdamaya başlıyor.
olduğu gibi çatır, hepsi yıkılıyor, yerin dibine geçiyor. Dedi, ibret içinde dedi, ben sizi buraya getirdim dedi. O Kisra'nın sarayı var ya, işte ona şöyle 2 saat falan yayan yürümekle, o da bir başka yani, Kisra'nın sarayı değil.
Evet efendim. O da başka bir Kisra'nın sarayı.
Ha, bunlar da başka bir Kisra'nın, o da öyle dedi. Onu gösterdi de işte bu dedi gadaplı bölge. Bura bak tellinen cedde çekil de buraya kimse girmez dedi. Gadabı ilahiye uğrarız diye dedi. Yani Allah'ın gadabı geldi mi de kimse kurtulamaz. Ne padişah, ne şah, ne şu, ne bu. Allah inşallah bizleri gadab-ı ilahiyeden, zelzeleden muhafaza buyursun.
Amin.